Merhaba. Bugün sizlerle Karabük ili Safranbolu ilçesi Aşağı Güney köyünde bulunan kaya mezarlarını ziyaret edeceğiz. Yolculuğumuza Kastamonu'dan başlayıp Araç ilçesini geçtikten sonra Karabük il sınırına girdiğimiz Çıraklar yerleşkesinden sola dönmek suretiyle 8 kilometre kadar bu yolda ilerleyip Aşağı Güney köyüne ulaşıyoruz. Kaya mezarlarını nasıl bulabiliriz diye sorduğumuz üçüncü kişi olan Hasan amca, ben sizi götüreyim diyerekten yanımıza katılıyor. Hasan amcanın rehberliğinde kaya mezarının ilkinin yanına ulaşıyoruz. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki, gezeceğimiz kaya mezarları kaynakçada Kadınca Köyü Kaya Mezarı ve Aşağı Güney Köyü Kaya Mezarı olarak belirtilmekte. Ben her ikisini ve diğer üçüncü kaya mezarını tek isimle Aşağı Güney Kaya Mezarı olarak isimlendirerek tanıtmaya çalışacağım. Bunun sebebini de videonun sonunda anlatmaya çalışacağım. Ulaştığımız ilk kaya mezarının tek odası ve hafif kavisli bir çatısı mevcut. Dikdörtgen bir kapıdan girilen kaya mezarının kapının karşısındaki duvarında bir ölü sediri var. Ama bu sedir üzerinde çalışma yapılmış ve özelliğini kaybetmiş. Sağlı sollu duvarlarında ise sedir şeklinde ama tam tersi zeminden aşağı doğru kazılmış iki çukur mevcut. Kaya mezarının üstü merdiven şeklinde. Kapı girişine göre sağ tarafından mezar odasına paralel yapılmış merdivenler sayesinde mezar odasının üstüne çıkabiliyorsunuz.
Üstünde ise belki su sarnıcı olarak kullanılmak üzere yapılmış, belki bilemediğimiz başka bir amaçla yapılmış, kayaya oyulmuş bir kazan mevcut. Kazanın güney tarafında da sanki bir oturma taşı. Buraya gelme amacımızın diğeri olan ikinci kaya mezarına ulaşmak için kuzey yönünde ilerlerken belki küçük bir kovuk, belki minik bir kaya mezarı diyebileceğimiz küçük bir oda daha görüyoruz. Buranın girişi de dikdörtgen şeklindeymiş ama biraz tahrip edilmiş. Bu küçük kaya mezarını da görüntüledikten sonra tam olarak kaya mezarı görüntüsüne sahip diğer kaya mezarına doğru yürümeye başlıyoruz. Beşik çatılı ve iki yarım sütunlu kaya mezarı yerden 5-6 metre kadar yukarıda. Bu sebeple içini gezme şansımız olmuyor. Sütunlar arasında kare şeklinde bir kapıdan mezar odasına giriliyor. Yüksek bir kayanın üzerine çıkıp selfie çubuğunu uzatmak suretiyle kaya mezarının odasını görüntüleyebildiğim kadarıyla görmeye çalışıyorum. Odada kapının karşısına gelen duvarda bir ölü sedir var. Tavanı düz olan mezar odasının tavan süslemesi enine ve boyuna mahya ve hatılların kesişmesinden oluşan dikdörtgen kasetler zar zor seçilebiliyor. Mezarların tarihi geç Helenistik dönemden Roma dönemine kadar uzanan süreç içerisinde yerleştirilmektedir. Şimdi neden bu kaya mezarlarına Aşağı Güney Köyü Kaya Mezarları dediğime gelecek olursak, Aşağı Güney Köyü daha önce Kastamonu ili Araç ilçesine bağlı iken günümüzde Karabük ili Safranbolu ilçesine bağlanmış. Ayrıca Araç ilçesi sınırlarında bulunan Kadınca köyünün adı Şirin Güney olarak değişmiş. Ve gezdiğimizde görüyoruz ki kaya mezarlarının hepsi günümüzde Aşağı Güney Köyü sınırları içerisinde yer alıyor. Yeni tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.